Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde çığ düşmesi sonucu bir asker şehit olurken çığ altında kalan diğer askeri kurtarma çalışmaları ise devam ediyor.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde kar nedeniyle kapalı yolun açılması için yol açma çalışması yapan askeri iş makinesi üzerine çığ düşmesi sonucu iki asker çığ altında kaldı. Olay yerine bölgede bulunan hudut birlikleri Hakkari Jandarma Arama Kurtarma Timi ve AFAD personelleri hızla olay yerine ulaştı ve saat 20.30'da bir askere yaralı olarak ulaşıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen asker kurtarılamayarak şehit düştü. Hakkari Valisi İdris Akbıyık koordinasyonunda Hakkari AFAD, Van AFAD, Erzurum AFAD'la Hakkari Jandarma Arama Kurtarma Timi olmak üzere toplam 37 uzman personel, hudut birlikleri ve jandarma komando birlikleri tarafından çığ altında kalan diğer askeri arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.